Ay çok heyecanlıyım. İlk defa uçağa bineceğim.
Korkuyor musun yoksa?
Yok artık.
Ben askerden dönerken binmiştim. En rahat yolculuk. Fit kalktın, fit indin, bitti gitti.
Göreceğiz bakalım. Ay ne şahane, çok eğleneceğiz arkadaşlar.
Evet ya, hep birlikte ilk tatilimiz olacak.
Evet, birlikte ilk yolculuğumuz. Banu mu?
Alo? Çıktınız mı? Ha, yoldayız biz. Tamam, tamam havaalanında görüşürüz. Tamam.
Ne diyor?
Venüs'le beraber yoldalarmış.
Venüs mü? Şu doğum gününde tanıştığımız kız mı ya?
Hı hı.
Ay ne güzel ismi var değil mi?
Vallahi ismi, cismi hepsi çok güzel. Bir bütün olarak yani.
Nişanlı ama bir kere asılmak yok.
Söz veremem.
Aman abi aman. Bir abuk sabuk iş yapmayın ha.
Tamam tamam. Kumda kovayla kürekle oynamak serbest mi?
Takma bacak beyler.
Ay uzun zamandır hiç bu kadar gülmemiştim.
Ben de uzun zamandır hiç bu kadar gevezelik ettiğimi hatırlamıyorum.
Seninle yolculuk çok zevkliymiş.
Tekrar bekleriz.
Ben sana dedim Kuzey bunlardan birini araklayacak diye. Banu'yu araklasa bari. Şşt. Ne var abi? Hayatı kurtuldu.
Saçmalama.
Bence de iyi olur. Hem senin yakandan düşer böylece.
Hayırlı işler.
Nasıl oldu? Geçti mi midenin bulantısı?
İyi, iyi geçti.
İlk kez bindiğim için heyecandan oldu herhalde.
Kocaman oğlum burası. Allah'ım ya Rabbim banyoya bak.
Bu katta da mı var?
Bunlar üç oldu, üç. Allah aşağıda havuz var.
Şimdi geldik. Yerleşiyoruz. Anne, burayı bir görsen nasıl lüks. Odam şahane.
Şımarık şımarık konuşma. Hele bir gel. O emrivakinin hesabını soracağım senden.
Ya ne emrivakisi anne? Emrivaki falan yok. Nereden çıkardın?
O serserinin de geleceğini söyleseydin bırakmam diye sakladın.
<laughs> Nereye geldik lan biz?
Ay, cephanelik de dolu.
Kardeşim galiba cennetteyiz.
Yes, yes.
Alo anne. Neredeydin? Az daha kapatıyordum ya.
Aşağıdaydım oğlum. Pazardan yeni geldim. Ay nefesim kesildi yetişeceğim diye. Vardınız mı siz?
Vardık vardık, yerleşiyoruz şimdi.
Ne yaptınız? Nasıl geçti yolculuk?
İyi, gayet rahat.
Kuzey nasıl?
Benim odada televizyon var mı?
İlla ki vardır. Ne yapsın, evi keşfediyor.
Azarlama ya. Aa, burnumdan getirdin.
Müşteriye dua etsin. Yoksa görürdün sen azarlamayı.
Bağırtırıyorsun milletin yanında.
Kim var senin yanında?
Banu var. Kim olacak? Banu'yla aynı evde kalacağım dedim ya.
Ver bakayım Banu'yu telefona.
Ya anne, utandırma beni. Ne diyeceğim şimdi kıza ezik ezik.
İyi tamam. Telefonu kapatma gece gündüz arayacağım. Öyle şarjım bitti bilmem ne anlamam ona göre.
Tamam anne.
Hadi anneciğim, öpüyorum.
Ben de oğlum. İyi eğlenceler size.
Sağ ol.
Hadi konuşuruz. Öpüyorum.
Kardeşine dikkat et değil mi?
Tamam, merak etme.
Görevimizi de yerine getirdiğimize göre şimdi ne yapıyoruz?
Kuzey!
Hop! Şşt! Oğlum ne yapıyorsunuz? Ayıp ya.
Kime ayıp olacak ya müstakil sarayımızda? Ayıbın yolları kayıp değil mi?
Ne oldu?
Hadi ne yapıyoruz?
Ya sahile gidip denize girelim.
Dur kızım, önce bir evin tadını çıkartalım falan. Ha?
Benim Atilla Bey'le görüşmem lazım.
Ya.
Alın bir dal çık. Kaçmıyor. Görürsün Atilla Bey'ini.
Çocuklar, ben buraya tatil yapmaya gelmedim. Çalışmaya geldim biliyorsunuz.
İyi be tamam. Hadi.
Ben hemen hazırlanıyorum.
Ha, bir şey daha var. Buranın benim iş yerim olduğunu da unutmayın. Lütfen.
Ali. Gel şunu bir batıralım biz Ali.
Henüz. Ben babamın yanına gidiyorum.
Ali. Koş Ali.
Bak şuraya.
Ali koş.
Anında atmışlar kendilerini.
Ali koş. Ali koş. <laughs> Bak nasıl da arkasına bakmadan kaçıyor.
Aman ne eğleniyoruz. Eski günlerdeki gibi.
Ne yapayım, sen de hep aynı tuzağa düşüyorsun ama. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
O da abisi gibi çok yakışıklı.
Madem babanı karşına alacaksın, bari bunun için al da değsin.
Saçmalama.
Abisinden kat kat yakışıklı. Daha çekici, daha sıcak. Bu çocuk insanı yoldan çıkarır.
Hayrola Melis?
Babana karşı böyle savunursun kendini. Gerçekten çok feci bir şey bu. Baban anlayış gösterebilir.
İyice delirdin sen.
Sevgilisi de yok hem. Senin yanına yanaşamayacak kızlarla mücadele etmek zorunda da kalmazsın.
Gittim ben.
Bakayım yarana.
Bakacak bir şey yok.
Ya merak ediyorum.
Etme, niye merak ediyorsun? Kızım bırak.
Üf, tamam.
Hallo, willkommen. Ich komme Julia.
Şşş, Ali. Heh. İyi ki gelmişiz buraya ha.
Evet. Keşke Güney'in de işi olmasaydı, o da keyfini çıkarabilseydi. Ama o zaman da biz gelemezdik değil mi?
Değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.